Merhaba arkadaşlar. Survivor All Star 2024'te Dominik'teki son düello öncesi ikinci bireysel dokunulmazlık oyunu oynanacak. Bu videomuzda ikinci bireysel dokunulmazlığı alarak İstanbul'a gitmeyi kimin garantileyeceği ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk dokunulmazlığı tahmin ettiğimiz gibi Batuhan kazandı ve İstanbul'a gitmeyi garantileyen ilk isim oldu. Batuhan bugün oynanacak dokunulmazlıkta oynamayacak. Kalan 5 isim kendi aralarında oynayacak ve kazanan bir kişi daha İstanbul'u garantilerken kalan 4 isim kendi aralarında düello oyunu oynayacaklar ve bir kişi Dominik'te elenecek. Batuhan ilk dokunulmazlıkta finalde Yunus Emre ile karşılaşmış ve onu ödüle götürmek istemişti. Ancak Yunus gelmedi. Survivor'ın sonuna gelinmişken bir yakınlık kurmak istemiyor ve kendisini bu şekilde motive ediyor. İkinci dokunulmazlıkta da daha çok konsantre olarak neyi var neyi yok verecek gibi görünüyor. İkinci dokunulmazlığı kimin kazanacağına gelirsek, birinci dokunulmazlıkta son 3'e kalan isimler olan Ogeday ve Yunus Emre'nin bu oyunda da iyi performans sergileyeceğini düşünüyorum. İkinci dokunulmazlığı alarak kendisini hem düellodan kurtaran hem de İstanbul'a gitmeyi garantileyen isim ikisinden biri olacaktır. Bu ikiliden ise kazanmaya yakın ismin Ogeday olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Belki de Survivor boyunca oynadıkları bu en kritik oyunu hangi isim kazanır ve İstanbul biletini alır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.